Hitler son olarak da Almanca konuşan bütün halkları Reich'ın altında birleştirme görevini üstlenmişti. İşe anavatandakilerle başladı. Anschluss. Avusturya ona katıldı ve Linz yakınlarında ünlü toplama kampı Mauthausen'i açarak kısa sürede Almanya gibi bu korku hükümdarlığının bir parçası oldu. Sonraki kurban acaba hangi ülke olacaktı? Komşu Çekoslovakya'da hatırı sayılır bir Alman nüfusu bulunuyordu. Ama bu ülke İngiltere ve Fransa tarafından bağımsız bir devlet olarak tanınmıştı. Savaş bulutları toplanıyordu. Münih'te Nazizmin tapınağında bir barış konferansı düzenlenmişti. Bir tarafta giderek daha korkutucu olan Adolf Hitler ve müttefiki İtalyan diktatörü Benito Mussolini vardı. Mussolini faşizmin kurucusuydu.